Hoş geldin.
Tanıştırayım Almila Şebnem.
Memnun oldum.
Ben de.
Burcun koç ya da akrep mi?
Neden?
Salı koçun da akrebin de uğurlu gündür. Kainat koç da.
Akrep.
Ee, o zaman kristal elma cepte. Ee, yalnız şöyle baştan söyleyeyim. Ödülü yalnız ve güzel Şebnem'e ithaf edeceksiniz, tamam mı?
Anlaştık. Kainat, bir tık acelemiz var yalnız. E, buyurun lütfen.
Ee, biz taksi çağırdık.
Öyle mi? Çağırdık.
Peki, görüşürüz.
Bak kitleni arkana katıp geliyorsun, tamam mı anneciğim? Ee, yalnız e, kırmızı halıdayken çaldır, ben merak ederim.
Tamam. Kainat, bak bu akuamarin şans ve uğur getirir. Umarım sana da şans getirir. Teşekkür ederim canım.
Nasıl? Yakışıklı çocuk değil mi?
Ben beğendim. Ege çok sağ ol ya. Sen olmasaydın hayatta bulamazdım.
Sen seti bulamasaydın set sana gelirdi sayın başrol.
Özlediğim kadar özlüyor musun hala?
Tamam. Hadi görüşürüz. Almila. Hayatım. Bak bunalımını hemen sessize alıyorsun. Yüzünü de öyle dolgusu düşmüş gibi ekşitmiyorsun, tamam mı? Baktın adam karakterine indirime gitmiş. Baktın adam seri sonu. Hop run Forrest run. Hem ne demiş Gepetto Usta? Her ahşaptan adam çıkmaz.
Şebnem, sıkışınca seni arasam.
Ne demek ya, aşk olsun, hep destek tam destek. Hem ben sana güveniyorum. Hadi bol şans.
Daha sonra çimamızı alıp krosun içinden geçiriyoruz. Teknede birçok yerde kullanıyoruz bunu.
Arda.
Şebnem?
Bulunduğun durumun bir açıklaması var. Değil mi hayatım?
Yelkenli eğitimi.
Eğitim. Eğitimi açım diyorsun. Peki bu baba beni Kiev'e gönder durumun nedir Kardelen'in?
Şebnem Hanım, lütfen tekneyi terk eder misiniz?
Yalnız lütfen bir şey konuşuyoruz.
Yalnız lütfen. Dersimizi bölüyorsunuz.
Konu Arda ile bensem gerisi teferruattır.
Sizin bu saçma ve gereksiz özgüveniniz nereden geliyor inanın bilmiyorum ama benim teknemde kullanmayın. Çok anlamsız oluyor.
Her şey bilmenize lüzum yok Selim Bey. Haddinizi bilin yeter.
Bu tekneyi terk etmek için sadece bir dakikan var.
Ben bu tekneyi istediğim zaman terk ederim. Senin de bunu anlaman için bir dakikan var. Ardacığım, ahşap tabiatlı arkadaşına dur der misin? Zira ben bir odun deposuyla muhatap olmak istemiyorum da bir de oradan kalkarsan çok sevinirim.
Bundan böyle benim ders saatlerimde bu tekneden uzak duruyorsun. Hatta günün her saatinde bu tekneden uzak duruyorsun.
Ardacığım, arkadaşına benimle gelmek istediğini söyler misin?
Arda, hanımefendiye tekneyi bir an önce terk etmesi gerektiğini söyler misin?
Şebnem,
Hı.
anla artık. Gelmek istemiyorum.
Buyurun Şebnem Hanım.
Efendim Almila. <sighs> Arda beni tamamen devre dışı bıraktı. O yüzden ben de alışveriş terapisindeyim. Ay ne var? Allah Allah, ya psikoloğa gideceksin ya da ayakkabı alacaksın, kıyafet alacaksın canım. Var mı başka bir önerin tatlım? Ha? Neyse neyse beni bırak da. Senin durumun nasıl? Adam beklentilerinin tam karşılığı mı?
Ya Şebnem öyle pozitif bir enerjisi var ki. Ama
Ama derken?
burçlarımız uymuyor.
Almila'cığım bak beni gerçekten zorluyorsun. Seni rahmetle anmak istemiyorum, tamam mı? Yani sen çünkü buldun bunuyorsun şu anda.
Ya ama Şebnem ya.
Ne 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 ama Şebnem? Zaten tam tipim dediğine göre bu adam böyle kafası kazıtılmış, ağzı tütsü kokan böyle turunculara bürünmüş. Üçüncü derece fedon yanıklı bir Tibet rahibi değil mi?
Yo.
Almila ben zaten down olmuşum. Bir de sen yaşam sevincime paratoner olma tatlım. Bak şimdi şöyle yapalım. Ben senin telefonuna çoktan seçmeli, maske düşürücü, karizma bükücü, muhteşem bir test yollayayım, tamam mı? Sen de bunları Akif Tatlıcı'ya tatbik edersin, tamam?
Ay Şebnem işe yarar mı dersin?
İşe yarar mı ne demek ya? Adam ya karizmayı masada bırakacak ya da gönüllerin efendisi olacak.
Ay tamam canım. Tamam bekliyorum, öptüm, bay bay.
Öpüyorum seni. Hadi bay bay. Bay bay.
Başka bir kartınız var mı acaba?
Tabii.
Maalesef iki kartınız da kullanıma kapatılmış.
Ne? Nasıl yani?
Aldığınız ürünleri burada bırakmanız gerekecek.
Yok. O tam anlamıyla bir bütün armut olmanın peşinde.
Şimdi bak, her erkeğin hayatında yaptığı çok büyük bir hata vardır. Bu da Arda'nın yaptığı çok büyük bir hata olmuş.
İyi de hatasını anlayamıyor ki.
Ama anlayacak. Yani gelecekte anlayacak. Çünkü erkeklerde bu sistem biraz geç çalışır ama anlayacak.
Hayır zaten babamdan veto yemişim. Kartlarımın hepsi bloke.
Sen dert etme, nasıl olsa affeder.
Babam affeder. Farkındaysan Müfit abi bu cümlede bir özne yüklem uyuşmazlığı var.
Ee Almila, sen de her şey beş yıldızlı gibi görünüyor.
Aynen öyle Müfit abi. Ben artık işaret aramıyorum çünkü her yer işaret.
Sen de nasıl peki? Parçalı bulutlu gibisin.
Aslında yani nasıl desem biz uzun uzun konuştuk Müfit abi. Ama ben hala neden İstanbul'a geldiğimi söyleyemedim.
Peki sence hala anlamamış mıdır?
Bilmem. Sonra birden onlar geldi böyle bir sürü fotoğraf çekip durdular, soru sordular sürekli böyle üstüme üstüme geldiler.
Aşkın ilk soluğu, mantığın son soluğu. Yani akıl vermek akıl işi değil ama kızlar. Arada sırada ayağınızı yere bassanız çok iyi olur. Ve şimdi pasta yeme zamanı. Hadi yiyin, niye yemiyorsunuz?
Ben yiyorum.
Ha kızlar. Biliyorsunuz yarın Sena Sultan modayı şereflendirecek ve bana sen hala bıraktığım yerde misin Şebnem ya da iki resim arasındaki yedi fark diye diretecek, haberiniz olsun. Gir, gir! Burada, vallahi burada. Ki burada be! Burada, burada. Sen gir, sen gir, sen gir. Gir. Almila!
Gir, gir ya buldu bizi buldu vallahi öldürecek beni ya öldürecek. Sakin bak belki de kasap değildir ha bize öyle gelmiştir.
Oydu ya oydu.
Evet, evet, evet. Bir sakin ol. Derin nefes al. Tamam mı? Hadi bakalım.
Şebnem,
Teyzoş.
kızların burada ne işi var? Bugün evin hali neydi öyle? Tamam, hepsini geçtim. Kasap kim?
Şimdi şöyle oldu. Biz İstanbul'a inince baktım ki kızların kalacak yerleri yok. Bir de birlik ve beraberliğe en çok ihtiyaç duyduğumuz şu günlerde. İyi kızlar.
Madem iyi kızlar cennete gitsinler. Benim evimde ne işleri var?
A- aslında... Geldi! Geldi! Geldi!
Tamam korkma, peşindeki her kimse kapıyı çalacak değil herhalde.
Teyzoş.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar.
Ee, şey ben kainatı görecektim. Yani eğer mümkünse.
Mümkün değil.
Anlamadım.
Yani bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Mümkün değil.
Kendisi evde değil herhalde.
Burada. Ama burası aklınıza her estiğinde uğrayabileceğiniz bir ev değil. Burası benim evim. Ve sizi bir daha bu evin yakınlarında asla ve asla görmek istemiyorum. Zaten Kainat Hanım da yarından itibaren burada kalmayacak. Gönlünüzce görüşebilirsiniz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Şebnem, Arda ile konuştun mu?
Şey...
Benimle konuşurken net cümleler kur lütfen.
A, henüz konuşamadım.
Henüz.
Şöyle oldu teyze hoşçum. Arda'yla aşkımızı bir süreliğine Nadas'a bırakmaya karar verdik.
Tamam, anlaşıldı. Kızlar, bugün gerçekten çok yorgunum. Ve bu saatte sizi dışarı atacak değilim tabii. Ama yarından itibaren siz ikiniz kendinize kalacak yeni bir yer buluyorsunuz. Şebnem, hı, sen de İzmir'e dönüyorsun. Anlaşıldı mı? Teşekkür ederim.
Heh, buldum. Tam bana göre bir ev. Çok uygun fiyatı, iki yüz elli T L. Buradan Esenler, Esenler'den Iğdır.
Ben de Akif'i bulmuşken dönemem İzmir'e. On yıldır bekliyorum onu. Bir on yıl daha bekleyemem.
Ay öyle deme Almila'cığım. Bir kadının en güzel çağı otuz ile kırk arasındaki yirmi beş senedir.
Kızlar, daha büyük bir sorunumuz var yalnız. Bakın bu adama dikkat edin ne olur. O buralarda bir yerde.
Bu kadar da fazla artık.
Merhaba, Kainat Hanım.
Benim.
Adınıza kargo var efendim.
Ay, bana kim ne gönderir ki?
Buyurun. Teşekkür ederim, iyi günler.
Kimden? İzmir'den. Bizimkiler göndermiş.
Günaydın kızlar.
Günaydın.
Ben birazdan çıkacağım. Akşam burada olmayacaksınız sanırım. O yüzden şimdiden vedalaşalım.
Her şey için çok teşekkür ederiz. Eminim bir gün yine karşılaşacağız. Ben öyle hissediyorum.
Umarım bu sefer daha iyi koşullarda karşılaşırız. Özel eşyalarınızı unutmayın burada. Yolunuz da açık olsun.
Kainat. Ne yapıyorsun? Tamam. Sen bunlarla uğraşma şimdi. Ben toplarım. Hadi sen hazırlan. Hadi koş. Müftü abiye bırakırım ben.
Nasıl yok?
Basbayağı yok.
Bu tuhaf oyunu daha ne kadar sürdüreceğiz?
Tuhaf. otuz yaşında bir adamın teknemin güvertesine iki gün koala gibi sarılması tuhaf değil. Ama aynı adamın sıkılıp gitmesi tuhaf. Öyle mi?
Arda nerede?
Burada değil. İstersen arayabilirsin.
Ya bu nasıl bir direksiyon? Ne bu? Bunun adı ne ya?
Dümen canım, dümen.
Tut! Allah!
Yavaş, yavaş.
Arda!
Sen kaçırmadın değil mi çocuğu?
Hayır. Sen saklamadın değil mi?
Yok.
Allah Allah. E nerede bu adam? Ha, anladım ben seni. Merak etme, ben iki dakikaya halledip dönüyorum sana, tamam mı? Tamam. Hadi öptüm, bay bay. <clears throat> Teyzelerin en güzeli.
Yine ne var?
Çok ilkeli bir insan olduğunuzu ve bir söz söylediğiniz zaman üzerine asla söz söylenmeyeceğini biliyorum.
Ee?
Ve bu ilkeli tavrınızın gerçekten ama gerçekten çok büyük hayranıyım ama...
Anladım. Olmaz.
Ya teyze çok acımasızsın ya.
Ben acımasız falan değilim tatlım. Siz kendi başınızın çaresine bakamayan programsız yetişkinlersiniz. Konu ben değilim.
Yani kız kalacak yer ayarlayamamış işte. Ne var bir gececik daha kalsa?
Sabah vedalaşmıştık Şebnem. Sabah vedalaştık ve bitti.
Yapma Sena Sultan. Ben o kızlarla kader birliği yaptım.
Ay ağzına yakışsa bari. Ne kadar arabesksin farkında mısın?
Peki o kız gelmiyorsa eğer ben gidiyorum.
Of Şebnem, of!
Çok ciddiyim.
Aynı filmde sen kimin rüyasında, hangi rolde? Ben kendi rüyamda, aynı filmde.
Ay Şebnem çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek. Şu bavullardan birini al da. Ah, sen küçüksün buna.
Aa Şebnem.
Yanlış insana blöf yaptım diyelim.
Ya benim yüzümden sen de sokakta kaldın Şebnem, hadi dön sen.
Ay olur mu canım öyle şey? Hem biz bu yola beraber çıktık. Rezil de olsak, vezir de olsak beraber olacağız. Hem ayrıca ben de o Sena Sultan'ın her yerde onu ben yetiştirdim dediği Şebnem sen. Bu gecenin galibi ben olurum.
Pozitif olmalıyız. Pozitif olmalıyız.
Pozitif olmalıyız ama sokakta kaldık.
Ah, kendine gel. Bak, Şebnem Gürsoy'un her zaman B, C hatta Z planları vardır.
İyi de ne yapacağız? Sokakta kaldık Şebnem.
Eğer ben de Şebnemsem Sena Sultan'ı kendi taktiğiyle bulacağım. Kural şu, biri seni neyle tehdit ediyorsa o şeyi değersiz kılmalısın.
Yani?
Yani madem o bizi evinden kovdu.
Evet.
Biz de onu delirtecek birine sığınırız. Gel benimle.
Şebnem ama sen de yani en son blöf yapılacak adama gidip blöf yapmışsın.
Sorma Müfit abi ya. Bu sefer görmez dedim ama sonuç ortada.
Aa, sen de öyle gergin durma orada öyle. Somurtma. Bak bu seni rahatlatacak. Al bakalım. Keyfine bak. Afiyet olsun.
Müfit abi doğru söylüyor Almila'cığım. Sen bir evin enerjisini falan kontrol etsene. Hem Müfit abimize yardım etmiş olursun.
Tabii ben bekliyorum senden bunu. Şöyle bir evi kontrol et. Ben her türlü öneriye açığım.
Almila bu konuda bu arada inanılmazdır. Evde ne nereye konulacak, ışık nereden gelecek falan filan. Yani benim asla bilmediğim binlerce şey.
Çok iyi, çok güzel.
Müfit abi, ya Sena Sultan beni bir gerdi biliyorsun. Benim bir topraklanmam lazım. Ben bir duş alayım da enerjimi dengeleyeyim diyorum. Ha Almila?
Tabii geç, gel bakalım. Geç şöyle. Banyoda havlu var. Gidince göreceksin orada.
Tamam.
Ee, sizin üçüncü arkadaşınız nerede? Ne oldu ona?
Kainat mı? O şimdi bir reklam çekiminde. İstanbul onun için iyi başladı.
Gördün bak, her şey kötü değilmiş demek ki. Şebnem Hanım'ın telefonu. Ben Müfit. Alo. Buyurun, kim aradı diyeyim?
Benden yüz bulamayınca sana sığındı. Sen de fırsatı kaçırmayıp kol kanat gerdin hı?
Ee, gecenin bir saati iki tane genç kızı senin gibi sokağa atacak değilim herhalde, değil mi?
Versene şunu bana.
Şu an veremem, banyoda, bu bir. Emir cümlesi kurmazsan sevinirim, bu da iki. Başka bir şey var mıydı?